Ton ton triton beygir sürüyoruz pompili pom. Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün beygir süreceğiz. Bakalım beygir. Arkadaşlar aslında beygir sürme oyunu değilmiş bu. Aslında bu oyun arkadaşlar At Vadisi diye geçiyor. Sanırım bir çiftlik falan bir şeyler kuruluyor. Göreceğiz bakalım ne olacakmış. Ben burada doğdum ama kardeşim herkes etrafta atla dolaşıyor. Benim atım nerede? Bana da at verin. Oo, etrafa bakın arkadaşlar, kar yağmış. Abla dikkat et, beni eziyorsun. Ablacığım böceği mi? Ne böceği lan koca at. Benim at mı la? Yo, Ninda diye bir at, binemiyoruz bu. At kaçırsaydık kedi kedi pis pis pis. Oğlum bu kedilerle var, atların arasındaki var özel bir ilişki var. Atlar kedileri hiç sevmiyor bence. Ben bir tane video görmüştüm. At kedinin kuyruğunu ısırıp böyle havaya sağa sola sallıyordu vallahi. O atlarla kedileri hiçbir zaman aynı yere koyamıyorum. Benim at bu la. Bu ne biçim at oğlum? Oğlum ben bunu beğenmedim. Ben başka bir at alayım. Bu bildiğin eşeğe benziyor. Neyse dur bakayım. Kusura bakma kardeşim, sana da eşek dedik ama. Güzel kardeşim benim, güzel beygirciğim benim. Dur bakayım. At biniyoruz. Oğlum bu ne biçim at la? Böyle at mı olur oğlum? Oğlum geri geriye gidiyor bu. Yavaş yavaş ilerleyelim bakalım. Sen koşmayı öğrenecek mi? Nerede öğreneceksin? Oğlum dur lan. Alo oğlum aşağı düşeceğiz. Oğlum beyaz at güzelmiş ya. Keşke beyaz at alaydık. Şimdi şuradan gitsek yavaş yavaş gidebilir miyiz? Tık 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 tık. Porsuk. Oğlum porsuk. Atın üstünde porsuk. <laughs> Ay bayılacağım şimdi. Allah'ım yarabbim. Bakarsın değil mi Nova? Nasıl yakışıklıyım değil mi? Atım bebeğin. Beyaz atlı. Kahverengi atlı porsuk. <laughs> Ya bayılacağım. Oğlum ağaçların üstüne kar yağmış lan. Atını fıçı yarışı arenasında eğit ve atının ne kadar hızlı hareket ettiğini geliştir. Tamam kardeşim, ver benim 100 altınımı. Oğlum bu. Abla ne haber? Ablanın atına bak ya. Vallahi kuyruğu sarı. Abla sen bu at değil sanki başka bir şeymiş gibi. Vallahi yarışalım mı? Ha? Benim eşek çok güzel gidiyor. Benim eşek çok güzel maşallah. Hayır benim olacak o. Zıpla aman. Varile çarpacağız bir de. Oh. Şerbetimizi de içtik. Hadi bakalım. Yıldızı alalım. Oğlum sen dönmeyi bilmiyor musun? Sen tır mı dönüyorsun sanki? Bizim atta biraz beyninde bir sıkıntı var gibi ama. Aç mı kaldın evladım sen? Ablacığım bir çekil de ben yıldızı alayım ya. Oğlum bu kız beni takip ediyor. Ablacığım atları değişelim mi? Sen bunu al, bu daha güzel. Hem bu daha az yemek yiyormuş. Kendisi söyledi bana. Şuradan yıldız alsak, yıldız aldık, yıldız aldık. Abicim çarpışıyorduk, dikkat et. Oğlum bu at hiç hızlanacağı benzemiyor. Bu ne biçim at? Şu yıldızı alalım, bir kere daha alalım bakalım. Shiftness 5 oldu. Shiftness özelliğimiz 5 oldu. Şimdi Shiftness'ı 5 dedik. Diğerleri oğlum paso Shiftness kasıyor, başka bir şey yok mu ya? Bunun üstüne atlayamıyoruz bu. Aa, varile çarptık. Kusura bakma at kardeş. Arkadaşlar ata bir isim vereceğiz ama öncelikle bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlara bu ata isim verin arkadaşlar.
Ben bu ata ne diyeyim? Ben bu atın adını kahve koydum. Çok yaratıcıyım. Kahverengiden geliyor. <laughs> İki verdi. Bu sefer çok puan verdi. Bu sarılar çok vermiyor ama mavi yıldızlar çok puan veriyor arkadaşlar. At vadisi diye geldik. Etrafta dönüp dolaşıp duruyoruz. At yarışına mı katılacağız oğlum biz? Geri geriye alalım bir tane. Geri geriye. Tık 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 tık. Oğlum etrafta millet özgürce geziyor. Ha, 10 oldu. Disiplin. Oğlum ben niye sadece burada dönüp duruyorum ki? Bir sürü başka eğitim alanı vardır herhalde. Şimdi bu atın dönme hızını ayarlamak lazım. Bu at hiç dönemiyor. Ben uyuz oldum bu ata. Bakın. Bak sağa sola dönerken çok zorlanıyorum ben bu attan. Biraz öyle bak agility. Agility'yi ayarlayalım. Agility'yi oğlum aklına yaz, tamam mı? Agility'yi yaz aklına. Agility'in iyi olmalı. Atı geliştirmemiz lazım. Seni geliştireceğiz genç adam. Seni ben kahve bir attan kahve bir kral ata dönüştüreceğim. Rengini de boyayıp sonra seni satacağım. <laughs> Seni bir siyaha boyayıp Arap atı diye satacağım millete. Sonra kendim gidip gerçek siyah attan alacağım. Şu sarı şeyi de alalım. Oğlum, oğlum, oğlum direği bırak. Oğlum bu atın beyin lazım önce. Bu atın beyninde bir sıkıntı var. Vallahi takıldı kaldı. Vallahi takıldı oğlum, direği bıraksana kardeşim. Tasma mı takıldı? Nereye takıldı? Allah'ım yarabbim ya, bu at gerçekten bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu ata var ya, eğitim olarak beyin psikoloğa da götürmek lazım. Bu beyninde bir sıkıntı var bu çocuğun. Diye o bak el alemin atı nasıl koşuyor? Sen niye koşamıyorsun? Diye. Hadi. Sana sonra havuç alacağım, söz veriyorum. Bak yanına da armut alacağım, koş. Millet bize tur bindirdi. Bir tane daha alalım, sonra başka bir özelliği geliştirmeye gideceğim. Hadi disiplin. Bu atın disiplininde zaten sıkıntı var. Çekil abicim, yoldan çekil. Oh, üstünden atladım valla. Şimdi burası sanki neye benziyor? Burası atlama alanına benziyor ama bizim at <laughs> atlayabilecek kadar kafası basar mı bilmiyorum. At şimdi diyecek senin diyecek senin gibi at bana diyecek şimdi senin de gibi diyecek sahibin de diyecek tekmeyi bir koyacak bana şimdi sümük gibi yapıştıracak beni buraya. Hadi zıpla evladım, zıpla çocuğum, hadi. Dön dön, kamyon mu döndürüyorsun, dönsene. Allah'ım yarabbim. Bu at beni hasta etti ya. Dön lan, zıpla. Oğlum hiçbiri başaramıyor bu ya. Zıpla. Lan zıpla. Ah, bir tane daha geçtik ama ne zorluklarla geçtik. Üçün üstüne hayatta atlayamaz bu. Bak atlayamıyor zaten. Gücü de yok oğlum bunun. Şu birincilerden atlamamız lazım. Paso zıpla. Aferin kahveciğim. Dur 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 dur. Birinci vitesi bırak. Şimdi ikiye tak, üçüye tak, zıpla. Zıpla. Bir daha. Aferin lan sana, olacaksın sen beygir. Şimdi başlangıç paketi istemiyorum kardeşim ben başlangıç paketi falan. Bana beni sal, beni sal, beni sal. Şikayette bulunacağım valla.
Şimdi buradan atlarsın değil mi lan artık? Buradan da atla. Oradan da atlayamadı. Şu maviyi alalım. Mavi çok fena veriyor. Mavi çok fena veriyor. Hadi hadi ben sana güveniyorum. Arkadaşlar bu atı buradan atlatacağız bu sefer. Aferin lan. Aferin. Güçlendik mi biz? Bu ne oğlum? Saman alanı mı burası? Atlatacağız mı biz bu çocuğu? Hiçbir sıkıntı yok. Halledeceğiz biz bunu. Sakin olun. Oğlum bu kız hala burada dönüp duruyor. Ben kızın yanına gideyim de biraz hava atayım. Nasıl olsa atımı biraz güçlendirdim. Sen burada dönüp duruyorsun abla ama ben orada engellileri atladım geldim. Güçlendirdim benim beygiri. He? Bak nasıl dönüyor artık. Aslında hiç dönemiyor da. Kıza biraz hava atalım diye diyorum. Shift nasıl 7 oldu. Shift nasıl oldum ben? Dönüşlerim güçleniyor. Burası neresi? Burası neresi? Bir dakika sakin ol beygirciğim. Şimdi arkadaşlar bu beygiri buraya yerine koyduk. Burası bizim yerimizmiş. Evladım, çocuğum. Bir bırakır mısın beni rica etsem? Hello Abdurrahman, nabir? Senin atın nerede? Abdurrahman'ın atını kaçırmışlar. Abdurrahman'ın atı kaçmış. Oğlum atın yularından sıkı tutacaksın. Sıkı sıkı. Sıkı tutmazsan at kaçar tabii. Atın yularına böyle tutkal gibi yapışacaksın. Şu kızla yarışalım biraz. Gel bakayım sen buraya. Evladım. Arkadaşlar biraz hızını arttırmak için biraz gaza basmak lazım. Etrafta biraz dolaşalım bakalım. Şuradan aradan dalabilir miyiz? Daldık. Ah, şu gözüm şu atta kaldı var ya. Beyaz at ver ya. Seni satacağım. Beyaz at alacağım. <laughs> Dur dur dur. Sakin ol. Sakin ol. Beni tekmelemeye kalktı. Anlıyor galiba lan, bu Türkçe öğrenmiş bu at. Vallahi Türkçe öğrenmeye başladın. Hey sen var ya at sürme simülasyonu gibi oldun. Buradan atla. Ulan çok ümitlenmiştim vallahi, bir ara atlayacaksın sandım ama senin sonra bir koca eşek olduğunu unutmuşum. Sen at değilsin kardeşim. Senin aslında baban senin bir eşekti. Biz seni yetimhaneden at olarak aldık, yetiştirdik. Ben biberonla süt verdim sana. Biraz ağır konuştum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani sonuçta ha eşek olmuş ha at olmuş, ne fark eder yani, ikisi de aynı familyadan sayılır. Şimdi buradan atla. Hadi sen eşek değilsin, şaka yaptım. Sen beygirlerin en güzelisin. Maşallahın var. Toynakların maşallah yani Ferrari tekerleği gibi hadi. Ferrari tekerleği gibi gerçekten yani hiç havaya zıplayamıyorsun. Hep bir yerden gidiyorsun sen de. Hadi toynaklarını kaldır biraz oğlum, ne biçim atın sen ya. Oğlum bizi rezil ettin. Karıya kıza bizi rezil ettin. Bak buradaki kız arkamızda kakir kakir güldü. Attan düştü gülerken. Vallahi billahi ya. Hadi. Allah'ım. Allah'ım rezil kepazelik. İkiden zor atlıyor. Vallahi ikiden zor atlıyor bizim beygir. Zıpla. Ay zıpla. Yine takıldı. Buradan bari zıpla.
Zıpladın mı? Aferin. Buradan da zıpla. Olmadı. Buradan zıpla. Olmadı. Buradan da zıpla. Olmadı. Olmadı. Buradan zaten hiç atlayamıyor. Üçten hiç atlayamıyor zaten beceriksiz at. Hadi. Aferin lan sana, aferin. Sana bütün şimdiye kadar söylediğim hakaretleri unut kahveciyim. Beygirciyim. Sana artık bundan sonra hakaret yok. Sen muhteşem bir atsın kardeşim. Senin eşin benzerin yok. Bu kadar yalana inanır mısın bilmiyorum ama sonuçta bir porsuk söylüyor bunları sana. Bence düşün diyelim yani. Neyse sen otlatalım biz. Artık bugünlük koşunun dozunu kaçırmayalım. Sen de bir atsın nihayetinde. Ben de bir porsukum nihayetinde. Totom acıdı kardeşim senin üstüne oturmaktan. Acık yemek ye, beslen. Kemiklerin çıkmış. Popoma batıyor kemiklerin. Biraz güçlen, yağlan. Hadi at dedin ya. Ana at ölmüş la. O ne gitmiş. Sen bunu görme evladım. Oğlum uyumuş mu lan bu at? At böyle mi uyuyordu lan? Arkadaşlar atlar böyle mi uyuyor? Ben hiç bilmiyorum. Ben hiçbir atı böyle uyurken görmedim. Bence ölmüş bu. Neyse yapacak bir şey yok artık. Sucuk olacak. Ay pardon. Şey olacaksın. Seni dualarla hatırlayacağız. Yapacak bir şey yok. Ah, Allah rahmet eylesin diyelim. Ne diyelim artık yapacak bir şey yok. Bak bunlar da yatıyor. Oğlum ne verdiniz siz bunlara? Uyku ilacı mı verdiniz? Hayvanlar yatıyor. Neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. At sürme simülasyonunda bir şeyler öğrendik. Bu atı geliştireceğiz. Semirteceğiz inşallah. Kocaman beyaz bir at yapıp beyaza veya siyah boyayıp satacağız millete çaktırmadan. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Porsuk Oyunda sizleri seviyor. Kanala sağda solda çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paramızı da aldık bu arada. Şikayette bulun diyor. Hadi bakalım, bay bay.